Acıysa söyle bana evlat. İyi misin evlat? Acıyabilir adam. Özür diliyorum senden. Amacım seni göndermek. Anladın mı evlat? Evet. Mahrum bırakmamak seni. Bütün niyetim o. Tamam. Göndermemek en kolayı.
Evet.
Anladın mı? İstesem çok rahat gitmez diyebilirim ama ben öyle demek istemiyorum. Yani bu sadece benim fikrim değil. Hem filmlerini hem muayene bulgularını Türkiye'deki arkadaşlarımla paylaştım. Bu ortak fikrimiz. 3-4 yerden ayrı ayrı teyit ettim. Yani yolculuk yapmanın senin için sakıncalı olacağını düşündüğümüz için uçurmayacağız seni.
Yani sonuçta ben buraya yani gezip tozmaya gelmedim, anladın mı? Finale gitmeye geldim. Yani sağlığım için böylesi daha iyiyse.
Hadi.
İşte hayırlısı oldu yani.
Hadi hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
Nazar var nazar.
Nazar.
<laughs> Vallahi.